Selamlar dostlar. Bugün yine bir Conquers Blade videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Ana yurtluktan çıkacağız. Kendi hanedanımızı kuracağız. En son zaten bunu yayında denemiştik. Yok, yayında mıydı? Tekrar bir kurmayı deneyelim. Hanedanımızı kurduk. Hayırlı olsun. İsteyen herkes başvurabilir. Ee, böyle klanımız kuruldu. Daha hanedan fonumuz yok. Fon. Bugün işte hanedan için kasılacağız. Savaşlar yapacağız.
Unquenchable thirst for aspiration within you. Tell me, why do you
Vallahi vergiyi nasıl alsak bilmiyorum. Böyle olsun ya. Bunu birazcık azaltalım. Bu yirmi bin.
Hell out there? The countryside
Yok ya da iyi ya, otuz bin veririz. Haftalık otuz bin veririm ben kıdemli üye. Evet, evet. Herhangi bir ittifakımız da yok.
I sense an unquenchable thirst for aspiration within you.
Valla kimle ittifak olunur bilmiyorum. Oyundaki ilk Göktürkler biziz. Göktürkleri kuran. İstikbale bir başvuralım. Eyvah. Neyse, siz de izliyorsanız gelmeyi kesinlikle unutmayın.
It's hell out there. The countryside is still think we should charge a
Kasılabildiğimiz kadar kasılacağız.
We will stand.
gate.
We guard the Empire!
Bu arada bir tane abimiz bize bir taktikler falan verdi. Teşekkür ederiz. Videoyu izliyorsa çok teşekkür ederiz. Şuraya bir gidelim. Bunlar kim ki? Zormuş. Boşver. Gerçi hepsi zor ya. Dal. Hepsi zor.
Çatış. İnşallah yardıma gelen olur. Yoksa işimiz zor.
Get moving!
Oo, nasıl doluyorlar? Bunlar alacak bu sefer. Çok fazla girmemeye çalışacağım. Ölürsek savaş bitiyor çünkü. Yenge iki üç kere sıkıntı çıkardı bize.
Charge!
Bir ikmal noktasına gidelim. Bunlar geliyor. Bizden kimse yok. Sadece tek. Bir de destek ordular geliyor o kadar. Sen kalkanlar var.
We guard the Empire!
Alan biz. Abo, bunlarla çıkmamışız. Diğer birim nerede bizim? Tabii. Ben bunu niye fark etmedim lan?
Hold position!
This unit skill is on cooldown.
Yok geçme.
Advance!
Yavaş geliyorsunuz. Direkt alın.
Attack at will!
Hayır, kurtarın beni. Çok vuruyorlarmış. Asiler de boş değil. Biraz boşa sallayacağız yoksa ölürüz. Oha, ne yaptı lan o? Emir komutan ulti attı. Aldınız siz onu. Derken beni aldılar. Hemen ikmal noktasına dönelim. Kaybettik gibi. Ama ben birliğime güveniyorum.
Face the mace!
Biri daha katılsa alırız ama.
Stand your ground!
Yok, dal direkt.
Charge! Charge!
Helal lan. Geldiler şak şak öldürdüler.
Smash them! Batter them!
Helalsiniz. En iyi birliği. Hmm, kaç. Yine öldük. Okçuları getireceğim buraya.
We serve with honor.
Sıçtık var ya. Harbi sıçtık.
Attack!
Buradan sıkın. Oğlum mal mısınız? Hayır.
Attack!
Okçular mal.
As you command!
Okçular harbi mal. Oğlum ölürüm de adamları öldürmem. Çekelim de birimleri daha fazla ölmesinler. İlk savaşı kaybettik. Hanedanımıza zaman içinde gelen bir, birkaç kişi olursa yani yani birkaç kişi artık saldıra saldıra alacağız bir yerlere. Çekil orada. Saldıra saldıra alacağız. Yapacak bir şey yok. Şunları bir adam edelim.
We guard the Empire!
Ay, yurtluğa gideceğiz. Alabildiğimiz kadar yer alırız. Bu asillerin hepsi zor mu ya? Muharip at. Aa, iyiymiş lan. Doğru kürdü. Kürkü. Alayım lan ben bunu. Vallahi aldım. Nereden yapıyoruz bunun kutu açılışını? At kutu açılışı. Bir yurtluğa dönelim o zaman.
有远大的前程。
Açık dünyanın dışında bir de normal bir maç atalım.
İleride Türkiye var. Onlarla da ittifak belki oluruz. Geri direkt. Bir adamları fullleyelim sonra dalalım. Yani normalde Call of Duty gelecekti yayında oynadığımız. İkide bir sıkıntı çıkardı. Gelmedi. Yayın tekrarını da izlemek isterseniz izleyin. Var hala.
We guard the Empire!
We serve the Empire.
A hammer to fall!
We are the pride of the provincial army.
We will stand firm!
We serve with honor.
Bu hanedan fonunu nasıl veriyoruz?
I sense an unquenchable thirst for aspiration within you. Tell me, why do you fight?
Bunu nasıl vereceğim ben buna?
I sense an unquenchable thirst for aspiration within you.
Hmm.
Tell me, why do you fight?
Rather than a dying sickbed, I yearn for a hero's death. I have seen countless blood flow in battle and witnessed many a king rise to the throne.
Bir ödülleri
Blood.
ha direkt alabiliyoruz. Bu ürünleri takacağım şimdi. O daha var. Şimdi hangileri en iyi bilmiyorum. Oha. Bunu çıkaralım. Bunu takalım. Niye takamıyorum? Enerji yetmiyor.
Baksana bunlar da var.
We guard the Empire!
Hiç paralı askerle uğraşamam şimdi. Aa, atı alacağız lan biz. Evet, bak bunu çıkar. Evet. Envanterimde mi lan at benim?
If you have what it takes.
Bunu direkt... Oğlum atım nerede lan, onu aldık o, o paraya.
Rather than a dying sickbed, I yearn for a hero's death in battle.
Mağrip at.
Ah, I dislike opportunists and, uh, you know, clever people.
Tamam, bunu envanter. Bırak. Hayır, bunu yük arabasından nasıl çıkaracağım ben? At yala. Kaç para? Bak şunu bir çıkar. Onun bunu ben nasıl takacağım? Sen git bir. Bana lazım da aman salla. Şeye girelim. Normal muharebe. Ama paralar ne lan öyle? Tam kazık adam. O at işini çözeceğim. Biz saldırıdayız.
Face the mace!
Saldırıda bu daha etkiliymiş. Kalkan kırdı, kırma, kırması daha güçlü olduğu için. Bunlarla böyle şak diye girdikten sonra bu birimlerimizle yararak geçip kalkanlılarla orada bir alacağımız yere savunma hattı yaratıp maçı kazanacağız. Oğlum şunlar ne lan? Merak ettim. Harbi böyle taş atan şeylerse bayağı güçlüdür o. Gerçi bizim nerede başlayacağımıza bağlı.
Hemen koçbaşını bunlara vereceğim. Anında. Şu an en yüksek rütbe bende sanırım. Yok, bir kişi var. Ondan sonra bende. Yok, bir kişi daha var. Tamam. Üçüncü. Çöl map'indeyiz. Sal beni, sal.
Hey!
The left siege tower is preparing to advance.
Al.
The
Yeah!
The battering ram will now advance.
right siege tower is preparing to advance.
Ya inşallah koçbaşını almışsınızdır. Lütfen biz aldık deyin. Alanlar gidiyor ama.
The left siege tower is advancing.
Hayır, bunlar buraya geliyor. Beni takip
To
The right siege
edin.
battle!
tower is tower is
The middle siege advancing.
Follow the commander.
advancing.
Keep formation.
Kim aldı oğlum onu ya? Sonunda diyor da kimse de gelmiyor buna. Oğlum vallahi kimse gelmiyor. Şuna gideceğim ben. Atımı ver bana. Siz bekleyin ya. Ben bunu merak ettim.
The battering ram will now advance.
Ben kullanabiliyorum. Ben nasıl kullanacağım oğlum bunu? Şu diğer komutan kullanıyor. Aa, şey var lan burada. Çekil oğlum. Heh. Bu mu? Ne lan bu? Ya sallayayım dalalım. Koç başına bak. Kuleler filan gidiyor değil mi kule? Yavaş geldi de. Yangın da çıkaralım.
The left siege tower has reached the walls.
Bu ne ki lan böyle?
The right siege tower has reached the walls.
The middle siege tower has reached the walls.
Ya bir boka yaramıyor. Şurada top var, bunu nasıl sıkacağım? Dalacağız şimdi, şu kapı bir kırılsa.
Oha. Koçbaşı geldi şimdi. Şunu da sıkıp dalacağım.
The battering ram has reached the gates.
Yakında da dal neyse. Gelmiş çünkü koçbaşı.
Their gate has been destroyed.
Helal. Koçbaşı kendi kendine gidiyor.
It's harvest time!
O şekilde gelmeyin. Bu şekilde gelin.
Charge!
Dalın. Mantık yürütün. Niye kimse yok lan adamlarda? Dalın.
In the name of the king. Show them what we're made of!
Videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi geri devam ediyoruz. Öldüm.
Spread out!
Hemen diğer askerlerle dalacağız. Biraz planladığım gibi olmadı da.
Attack!
Ama adamlar az asker var gibi ama hiç gözükmüyorlar. İyi yaptılar defansları.
Form up!
Bu map, bu map zor ya herkes için. Direkt bile girin siz oğlum.
Shields up and charge!
Aa lan yanlış adamları almışım. Neyse. Boş ver.
This unit skill is on
Attack at will!
Oğlum yanlışlıkla aldım ben bunları ya. Bunlar kötü. E, kötü değil de burada iş yapmıyorlar. Yerlerini alsaydım şu an çok güzel girerdik buraya. Gerçi bunlar da iyi.
Form up!
Allah. Neyse iyi bizimkiler de mal mal savaşıyorlar. İyi bizimkiler. Fena değil. Ben bir de seçtiydim ama. Helal lan aldılar. Oğlum çok güzel çevirdik maçı. Vallahi çok güzel çevirdik.
Your unit is retreating.
Hanedanlığımızı büyütürsek zaman zaman etkinlikler yapacağız. Fethiye falan çıkarız bölgesel savaşlarda.
Hold position!
Yok, geçme geçme.
Attack!
Şu an yok adamlar. O yüzden F üç
Units, assemble! Units, form up!
Şöyle.
Get into position! Get into position!
Gerçi aldık.
Form up!
Our team has captured point B.
Units, after me! Get into position! Form up! Attack! Hold steady!
This unit skill is on cooldown.
Advance! Get into position! Form up!
Aha bu. Abi okçular geliyor, vuruyor, bir vuruyorlar hep ölüyor. Maçı bayağı güzel döndürdük ama şu anda adamlar döndürüyor. İyi güzel. Ama bizimkiler nerede bilmiyorum ama çok iş yaptılar.
Form up! Form up! Get going!
Okçular çok iş yapıyor da millet okçu oynamayı bilmiyor.
Units, assemble! Units, form assemble! Get into position!
Aldık ya.
We captured a point.
Muhtemelen aldık.
Form up!
Biz otuz kişi kaybettik, adamlar kaç?
Form up!
yüz otuz kişi. Bizimkiler ne yapıyorsa güzel dalıyor.
Your unit is retreating.
Şimdi bununla değil, bununla da alalım. Bunlar da iş yapıyor. Orduyu her zaman yenilemeniz gerekiyor. Yani yeni, yani işte giden böyle kalkan kılıç almamız gerek, yoksa yani düşüyor performansları. Daha iyi olabilmeleri için onları almamız gerek.
Protect your allies!
Yok, dal direkt.
Charge!
Araba okçuları harbi iyi, iyi şey yaparlarsa inanılmaz işimize. Aa, varmış lan. At buralar.
Units, assemble!
Ya adamlar komutanlara vuraydı.
Shields up and charge!
Our team is about to capture the final flag.
Get going!
Aldık. A verdi ama bize. Çok bakınlık başlarda. Bir açık dünyada bir kamp falan kuralım bir yere hanedanımızın. Bu videodan gelebilirsiniz. Göktürkler. Dur, I D'si bu. Açıklamaya da yazarım. Şimdi görevlerimizi alalım. Sen, ha. Sonra bu bölümü bitirelim. Güzel bir bölüm oldu.
Rather than a dying sickbed, I yearn for a hero.
Uzun bir bölüm oldu. Önemli değil. Çünkü ilk yani yerler grafikleri kötü olduğu için açık dünyanın kolay yükleniyor. Ama işte normalde zor yükleniyor. Bir buçuk iki saatte yükleniyor.
What's your business here?
Tamam. Yük arabasını falan bırakmamız gerek. Bir açık dünyaya gidelim. Kamp mamp kuralım. Oyunun atları çok ilginç yani. Gitmiyor bir yerden sonra.
We'll be checking passively.
We serve with honor.
Tam böyle çıkalım.
We guard the Empire!
Taktiksel savaşmak gerekiyor ya.
Şimdi buranın yakınlarına değil de şuraya falan bir kamp kuralım. Size bu videonun altına klanın I D'sini bırakacağım. İsteyenler gelebilir. Tüm davetleri kabul edeceğim. Evet, eminim. Kamptan da istediğiniz gibi girebiliyorsunuz bunlara. Bu kamp burada duracak. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Klanımıza gelebilirsiniz. Klanımız bu. Gelirseniz sevinirim. Bir sonraki bölümlerde de görüşürüz.